Beden ve şuur arasındaki bağ nefestir. Hücreler birbirleri arasında bağ kurduğunda yardım almak ve vermek için birleşirler. Biz yaptığımız pratikler ile bu birleşmeyi kolaylaştırırız. Merhaba, bugün 10 dakikalık yoga pratikleri için bir aradayız. Ev pratikleri olarak da kullanabiliriz bunları dilerseniz. Rahat ve dik bir oturuş pozisyonlarını anlatacağım size. Nefes pratiği yapacağız bu arada tabii ki. Ve nefes pratiğinde rahat ve dik bir oturuşun önemini size bahsetmek istiyorum ilk önce. Omurganın dik olması zihnimizin bedene değil nefese odaklanması için çok önemli. Nefes pratiklerinde buna dikkat edelim lütfen. Bedenimizin konforu, ayaklarımızın, dizlerimizin konforu da önemli. Dilerseniz yerde değil de sandalyede oturarak da devam edebilirsiniz. Bedeniniz neye izin veriyorsa onu yapın lütfen. Ben size birkaç örnek göstereceğim. Dilerseniz kalçanızın altına bir blok alabilirsiniz. Dizleri yanlardan yerleştirebilirsiniz. Ayaklarınızın altına yumuşak bir battaniye alabilirsiniz. Burada rahat değilseniz bloğu bir kat daha yükseltebilirsiniz. Bir diğer seçenek de yine de rahat değilseniz bir bolster ya da yastığı kalçanızın altına yerleştirip bağdaş kurabilirsiniz. Omurga dik. Eller üst bacakta rahat ettiği yerde olsun. Çene yere paralel. Göğüs kafesini yukarıya doğru kaldır. Belin kavisi normal kendi doğal kavisinde olsun. Eller üst bacakta rahat ettiği yerde. Gözleri kapat. Derin, sakin, uzun bir nefes al. Şimdi mümkünse burnu kullan. Kendi ritminde nefesler al ver. Beden istediği gibi nefes alıp versin. Hiçbir şeyi değiştirmeye çalışma. Sadece izle, gözlemle. Şimdi dikkatini aldığın ve verdiğin nefesin sıcaklığına getir. Aldığın nefesle verdiğin nefes arasında sıcaklık farkı var mı? Sadece farkında ol. Şimdi dikkatini ellerine getir. İki elinin dizlerinin üzerindeki ağırlığı eşit mi? Biri daha baskılı, biri daha mı hafif? Sadece farkında ol. Değiştirmeye çalışma.
Şimdi dikkatini kalçana getir. Her iki kalçanın eşit mi yerdeki ağırlığı? Biri daha baskılı, biri daha mı hafif? Sadece farkında ol. Değiştirmeye çalışma. Şimdi dengeleme nefesi için sağ elini kaldır. Baş ve serçe parmağını hazırla. Diğer parmaklarını kapat ortaya. Önce nefesi boşalt. Sağ burun deliğini kapat. Yumuşak ve sakin bir kapatış olsun bu. Sol burun deliğinden boşalt nefesi. Sol burun deliğinden al nefesi. İki kaşının ortasına kadar topla. Kapat. Sağdan boşalt. Sağdan al. Alnın ortasında topla ve soldan boşalt. Soldan al. Sağdan boşalt. Burnun ve alnın arasında bir üçgen çiz. Ve kendi ritminde devam et buna. Burada telefonunu kurabilirsin 3 dakikaya. Bu bir dengeleme nefesi. Hem bedenini hem kendi nefes ritmini dengelemek için iyi bir çalışmadır. Bunu günlük pratiklerinin içerisine yerleştirebilirsin. Evet, sağdan al, soldan ver. Soldan al, sağdan ver. Ve sonuncusuna geldiğinde bırak. Gözler hala kapalı. Eller üst bacakta rahat ettiği yerde. Çok büyük bir nefes al burundan. Ve ağızdan boşalt. Oh. Gözler kapalıyken kolları yukarıya doğru kaldır. Avuç içlerini birleştir. Ve elleri kalbe doğru çek. İki göğüs kafesinin ortasına yerleştir. Çeneyi göğüs kafesine doğru düşür. Şükretmek istediğin, teşekkür etmek istediğin, sana dair, yaşamına dair her ne varsa burada içinden geçirebilirsin. Ve gözlerini farkındalıkla aşağıdan yukarıya doğru aç ve başı kaldır. Teşekkür ederim. Namaste.
Evet, şimdiki pratiğimiz denge üzerine bir pratik çalışacağız. Hem Ardha Chandrasana çalışacağız, hem 3. Savaşçı çalışacağız. Bakalım bunları farklı duvar destekli ve blok destekli nasıl yapabileceğiz, ona bir bakalım. Hizamızı alalım önce. Kolları yukarı doğru kaldır. Tüm pratiğin boyunca yumuşak nefes alışverişlerini sürdür lütfen. Aşağıya doğru in. Blokları yakala. Evet. Sağ bacağı yukarıya doğru kaldır. Geriye doğru uzat. İki bacağın arasında kalça genişliği açıklık kalsın. Üçüncü savaşçıdasın şu anda. Başın tepesini ileriye doğru it. Alttaki bacak aktif. Eğer burada iyiysen öndeki dizi bük, arka dizi bük. Bir hamlede yukarıya doğru kalk. Başın tepesini ileriye doğru it. Burada kolları kaktüs yapabilirsin. Kürek kemiklerinin arasını sıkıştır. Alttaki bacağı aktif tut. Duvarı itmeye devam et. Yeniden elleri blokların üzerine yerleştir. Sol el yerde, duvarı itmeye devam et ve Ardha Chandrasana için yüksel. Ayağı değiştir. Ayak ucunu karşıya doğru uzat. Aç göğüs kafesini. 3, 2 ve 1. Ortaya doğru dön. Bu sefer sağ elini yerleştir. Ayağı duvara itmeye devam et. Ayak ucunu aşağıya doğru çevir. Şimdi sol elini kaldır. 3, 2 ve 1. Ortaya gel yeniden. Bakışlarını ileri doğru al. Başın tepesini it. 2 nefes daha. Ve ayağı, sağ ayağı solun yanına doğru al. Nefes al, açıl. Nefes ver, kapan. Şimdi sol ayak için başlayalım. Kollar yukarıya, aşağıya. Elleri yerleştir bloklara. Sol ayağı kaldır arkaya doğru. Evet, ayakları yerleştirdiğinden emin ol. Omurga dik. Başın tepesini ileriye doğru itiyorsun. Şimdi dizleri bük ve bir hamlede yukarıya doğru kalk. Ayakları itmeye devam et, dizleri düzelt. Burada kaktüs kol yapabilirsin. Sıkıştır kürek kemiklerini. 3, 2 ve 1. Elleri yerleştir bloklara. Ayağı çevir duvardaki ayağı. Ve Ardha Chandrasana için hazırlan.
Ayağı duvara itmeye devam et. Başın tepesini ileriye doğru it. Aç göğüs kafesini. Yerdeki elini de it. Ayaklarına güven. 3, 2, 1. Ortaya doğru gel. Yeniden ayak ucunu yere doğru çevir. Bu sefer sağ elini kaldır. Ayağı duvara itmeye devam et. Ve son bir nefes. Aşağıya doğru kontrolle in. Bir kez merkeze gel. Ve sol ayağını sağın yanına al. Ayaklarını yanlara doğru aç. Ve Malasana'ya otur. Bırak alt beli aşağıya doğru. Bir iki nefes rahatla. Burada rahat edemiyorsan belki kalçanın altına bir blok alarak yapabilirsin bunu. Nefesin, nabzın normale gelsin. Derin büyük bir nefes al. Boşalt nefesi. Ve pratiğini bitir. Teşekkür ederim. Namaste.